Şampiyonluk Ligi'nde 7. hafta 1. gün 2. karşılaşması Beşiktaş Number One mücadelesi. Number One TBF yolunda kendisine avantaj sağlamak istiyor. Beşiktaş ise liderliği garantilemek istiyor. Üst koridorda bir baskın var ama Nidalee şimdi alt koridora geliyor ve Nardios orada yakalandı. Sıçrası kullanıyor. Son bir vuruş gelecek mi? Tutuştur var. Yukarıda ilk kan döküldü bu arada.
Oo, biz neyi bekliyorduk?
Nasesuino'yu döktü.
Ne oldu?
Nasesuino'yu öldürmeyi başardılar. İşte Taiki güzel biçimde Nasesuino'yu yakalıyor ve Nasesuino'nun manası da yok.
Tutuştur da var.
Yani Nasesuino'nun burada kaçabileceği hiçbir yer yok.
Çok talihsiz.
Sıçrasını da zaten harcamamış o yüzden. Şimdi alt koridora gelen bir baskın Taiki'den hemen orada fıçısından bir yudum aldı. Ama Swainpaul onu geri itmeyi başarıyor. Swainpaul bu arada çok önde yakalandı. Büyük bir hata. Tosu atması oradan aslında çok rahat biçimde kaçacaktı ama Tosu kullanması Beşiktaş'a skoru getiriyor. Evet, Trixucator bakalım nereye kaçacak? Sıçrası var şu an, kaçabilir ama Thaldrin çok yüksek bir hasar çıkarttı. Ultisi kullanıyor. Güzel sıçra Trixucator'dan, mükemmel ulti.
Oo! <laughs> Çok güzel.
Risk Cutter arka tarafta Thaldrin yakalandı.
Risk büyük oyun yaptı yine.
Ve o oyunuyla beraber skoru aldılar. Şimdi Taiki de yakalanıyor.
Mızrak.
Arkadan gelen çekim alındı ama yetmeyecek. Bu skorda Trixucator'a gidiyor. Number One Beşiktaş'ın agresif oyununa çok güzel bir cevap verdi. Arka tarafta Nardios'tan ulti kullanılıyor. Yakalamak istedikleri hedef Trixucator ve Trixucator adeta paramparça oldu. Number One'ın oyuncuları burada kötü bir pozisyonda kalacak. Ulti kullanıldı. Hemen Riskatır'ın üzerine. Riskater oraya kulesini dikti. Arkaya kaçıyor. Orada ultisini defansif biçimde kullandı. Kaçmaya çalışıyor ama Dumbledore işte taşıyıcı destek. Burada skor almayı başardı. Taiki <laughs> geçemiyor oradan. Nasesuino'yu hala kovalıyorlar. Hala Dumbledore tanklıyor. Şimdi Taiki tanklamaya başladı ve Nasesuino orada ölüyor. Taiki son anda kurtulabilecek mi?
Ve minyonlar.
Hayır! Fıçısından bir yudum alarak kurtulmayı başardı.
Pasif sayesinde.
<laughs> Thaldrin nereye geliyor?
Geldi, arkadan geldi.
Arkadan geliyor şu an Thaldrin. Orada en arkada şimdi Traxcator'la Killaris takım savaşından çıkartıyor. Nardios'u öldürmeyi başardı bu arada Nasesuino. Dumbledore kötü pozisyonda yakalandı. Güzel bir Azir ultisi. Rakip tarafta baktığımızda şimdi Azir'in yani Risk Cutter'ın öldüğünü görüyoruz. Karşılıklı skorlar. Nasesuino da öldü. Dumbledore da öldü. Bir skor daha.
Vay.
Evanu'yu da öldürmeyi başarıyor Number One Trixcator'la. Thaldrin oradan çıkmak isteyecek.
Thaldrin ultisini bile kullanamadı bu arada.
Evet, Thaldrin hiçbir şey yapamadı.
Burada tabii şansları şu. Oo.
Bu arada Taiki yakalandı arkada. Bu sefer mızrak tutacak çünkü Taiki yerine mıhlanmış durumdaydı. Nasesuino tabii çok tank olduğu için orada Taiki'den çok hasar almıyor ama kötü pozisyonda yakalanabilir. Karanlık esaret tuttu. Nasesuino hala orada. Bu sefer Thaldrin'in üzerine odaklandı. Thaldrin çok fazla hasar aldı. O da oradan geri çıkmak zorunda kalacak. Thaldrin'in hala ultisi var. Nasesuino karanlık esarete yakalanıyor. Şimdi Nardios hasar veriyor. Gragas ultisi güzel geldi ve arka tarafta Nasesuino skorlu almayı başardılar. Arkada şimdi güzel bir Thaldrin ultisi. Trixucator yakalıyor. Riskater kötü pozisyonda kalmıştı. Onu öldürmeyi başardılar. Onu aradan çıkarttılar. Bir skor daha geliyor ve Killares de öldü. Trixucator da öldü. Son skorda Nardios'ta kalıyor.
<laughs> Ne kadar kötü bir savaş bu Number One için.
Ve Beşiktaş şimdi direkt olarak Baron'a gidecek. Ve Riskatır'ın üzerine doğru ultisini kullanıyor. Thaldrin arkada onları oyalarken Nardios ve Avenue oyunu bitirmeye gidiyor.
Hemen gidiyorlar bu arada. Bitiriyorlar.
Nardios Nexus'a vurmaya devam ediyor ve takım savaşı çıkmadan Beşiktaş galibiyete uzanan taraf oldu.